Kucak dolusu sevgi ve selamlarla bugünkü konumuza başlıyoruz. Her canlı yaşam hakkına saygı bekler konumuzun adı. Evet, her canlı yaşam hakkına sahip gelir dünyaya. Hatta daha anne karnındayken bu hakka sahiptir. En temel hak yaşama hakkıdır ve diğer tüm haklardan önce gelir. İnsan kendini sözlü olarak ifade edemiyorsa eğer ortaya şiddet çıkar. Kadın duygu ve düşüncelerini sözle ifade etmeye daha yatkındır. Bir sorun yaşadığında kendini kolayca anlatabilir. Erkeğin bu konudaki eğilimi e, gelişkin değildir. Böyle olunca erkek öfke birikimini e, maalesef şiddetle ifade etme yoluna başvurur. Erkekte saldırganlık temel dürtüsel eğilimlerdendir. Fakat bunu eşine ya da çocuğuna yöneltmesi son derece yanlıştır. Akıl silahını kullanan bir insanın şiddete yönelmesi, şiddete yönelmesine zaten hiç gerek yoktur. Şiddeti duyguların ifade yöntemi olarak kullanan insanların bu zihinsel şartlanmayı bir an önce değiştirmeleri gerekir. Ancak herkesin bunu değiştirmesi mümkün olmadığı için ortaya şiddetin farklı farklı boyutları çıkıyor zaten. Bununla birlikte kıskançlık da bir duygusal şiddettir. İnsan sahip olduğu ve paylaşmak istemediği kişiyi kıskanarak onu acı çektirir. Aşırı kontrol ve üzerine titremeyle de kıskandığı kişiyi üzer. Silah olarak aklını kullanan kişinin, kişiler ezilmeden ve karşı tarafı da ezmeden e, bu beraberlikten kolayca büyük bir kazanımla çıkarlar ve böylece de nitelikli ilişkiler gelişmiş olur. Hak aramak ve sorun çözmek için e, şiddet kullanmak tarih boyunca eğitimsiz ve ilkel insanların başvurduğu bir yöntemdir. E, İkna gücüne ve savunduğu fikre güvenen kişi e, kendine son derece güvenerek şiddete başvurmaz. Böyle, böyle olunca da e, daha güzel ilişkiler ortaya çıkar. Şiddet insan beyninde sorun çözme e, seçenekleri arasında asla yer almamalıdır. Böyle olunca insan başı her dara düştüğünde şiddete başvuracaktır ve bu son derece yanlıştır. Şiddet erkekliği simgeleyen bir özellik değil, bir insanlık ayıbıdır. Bunun farkına varılması gerekir ve bu davranış birimi bir an önce azaltılarak yok olması gerekir. Gerçekçi olmak gerekir ki kadının ya da erkeğin zaman zaman Şiddete yönelmesine asla onayla, onaylamaksızın izine, izin verilmelidir. Ama karşı tarafa bunun ona, e, onaylanmadığı ve hiçbir tepki verilmediği zaman zaten karşı taraf bir suçluluk duygusuna e, girecektir. Öfke kadın ve erkeklerde farklı farklı sonuçlar doğurur. Mesela erkeklerde kalp krizine yol açar. E, bu arada kalp krizi cinsiyet farkı gözetmeksizin hareket eden, e, hızlı hareket eden, riski seven, her şeye kızan, öfkelenen ve e, duygularını çok bastıran kişiler, kişilerde diğerlerine oranla üç kat daha fazla görülür. E, bu kimseler bastırdıkları duyguların bedelini bedenleriyle, yani fiziksel olarak öderler ve sonuçta alerji, astım, kalp gibi hastalıklara e, yakalanma şansları yüksektir. Burada önemli olan kılıç çekmek değil, aklı kullanmaktır. Bazen e, kişinin e, yapmış olduğu hatayı telafi etmesine de izin verilmelidir. İzin verilmelidir. Sen haklısın diyebilmek, seni seviyorum demekten bazen çok daha önemlidir. Bunları yazarken faydalanmış olduğum kaynaktan bahsetmek istiyorum. Üsküdar Üniversitesi Rektörü Psikiyatrist Profesör Doktor Nevzat Tarhan yazıları ve yaşam hakkına saygılı olmak tüm canlılar için geçerlidir. Bunun için okumuş olmak veya bir diploma almak gerekmez. Kadirlili Genç Kızılay gönüllülerine buradan son derece teşekkürlerimi gönderiyorum. Pandemi yüzünden belirli yerlerde görüntü kirliliği oluşturan maske, eldiven ve benzerlerini e, toplayarak ortaya çok güzel bir görüntü çıkarmışlar. Ayrıca sokak canlılarımız için su ve mama desteği vermişler. E, emeğinize sağlık sevgili gençler. Hepinizi kutluyorum. E, Türk Kızılay'ına da buradan teşekkürlerimi gönderiyorum. E, Kadirli Belediyesi ve Kadirli Kaymakamlığı da şu an için askıda tablet kampanyası başlattı. Biz de Kadirli Kadınlar Meclisi olarak e, bu kampanyaya destek vermek istiyoruz ve diyoruz ki en azından çocuklar parayı vermeden de düdüğü çalsınlar. Ee, uzun zamandır Müge Anlı ve Tatlı Sert programında e, yer alan e, ve bir an önce ortaya çıkmasını istediğim e, genç kızımızın Aleyna Çakır'ın katillerinin bir an önce bulunmasını istiyorum. E, çünkü anne ve babanın acısı ancak bu şekilde dinecek. Ateş düştüğü yeri yakıyor maalesef ve hayatta genç kızlarımız, kadınlarımız, çocuklarımız öldürülmesin artık. Bunları istemiyoruz. Dünya üzerindeki hiçbir canlı öldürülmeyi hak etmiyor. İşte bu yüzden her canlı yaşam hakkına sahiptir diye bir konu seçtim bu hafta. Ve geç kalan adalet, adalet değildir bana göre.
Yine tüm emekçilere sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. Lütfen çalışmaya, üretmeye devam edin sevgili hanımlar. Videomu beğendiyseniz eğer beğeni tuşuna basarak bildirim zillerini açmayı unutmayın. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu arada eğer bahsetmemi istediğiniz bazı konular varsa yorum olarak ekleyebilirsiniz. Tekrar haftaya görüşmek üzere, sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.